Merhaba arkadaşlar, bugün bu tavuğu deneyeceğiz. Daha demin ben denedim. Hiç güzel şeyler oluşmadı. Allah dur. Yeme hemen. Ehli. La dur. Bu ne? Bu Allah. Şuraya çıkabiliyor. A. A. Nasıl? Neyse biz bunu en üstte gösterelim. Şimdi ben bu tavuğu yedim mi? Hiç hoş şeyler olmayacak. Neyse yiyorum. Eşhedü en la ilahe illallah. Kendi kendine gidiyor şey. Ekranı bile ellemiyorum. Bu kadar. Böyleyken daha iyi. Allah! Gidemiyorum ki. Hiçbir şey olmuyor. Abi birazcık zor bu yemek. Neyse bu tavuğun olayı buydu. Abone olup like at. Of abi. Ya bu tavuk da ne ya böyle? Aç şunu. Mide fesatı geç. Abi çok kötü. Dur. Abo. Ne yedim la ben? Ha, ben ne yedim? Abi. Abo ben ne yedim? Oh, ben ne yedim? Hiç iyi değil o. Abone olup like atarsan bu dansı yine yaparım. Evet. Rahmetli ol.